Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ömer var. Hoş geldin abicim.
Hoş buldum Efe.
Evet, e, bildiğiniz üzere önceki bölümde şey e, alan kalmadığı için bölümü kapatmak zorunda kalmıştım ani bir gelişme nedeniyle. Neyse, şu an alan açtım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son şuradaki farmı yapıyordum bildiğiniz üzere. Hemen onu bir tamamlayalım ilk önceden. Hayır, lavın içine girdim. Üf, yanlış yaptım bir tık. Şuradan çıkalım. Şuraya koyalım. Ya ölüyorum ya. Suya girmem lazım. Tamam, söndük. Şuradaki Warden'ın alanına gidelim. Orada bayağı bir lav vardı zaten. Şuradan bol bol alan alalım. Şey lav, lav alalım. Alan alalım <laughs> diyorum. Şuraya bir tam güzel bir yere teleport olursak tamam. Şöyle güzelce şuraya koysak tamam. Ee, okey. Bu inşallah yangın çıkartmaz bu arada ya bu farm. Şöyle waypoint ışından lav alalım. Sen şu an ne yapıyorsun? Şey mi yapıyorsun? Evi mi hala?
Elmas chest yapacağım.
Ha.
Ondan sonra da obsidyen chest yapacağım.
Tamam. Okey. Oh yeah. Lav şeyini hallettik. İnşallah burada creeper patlamaz ya. Burada creeper patlarsa çünkü bütün her yer dağılır. Neyse, hallettim. Lütfen burada patlamayın. Şu creeper'ın patlamalarını kapatmak istiyorum çünkü patlayınca çok feci şey yapıyorlar. Bu da patladı. Öldü. Ee, istersen yatalım abi. Gece akşam olmuş, gece olmuş. Burada lavlarımız oluyor mu? Henüz olmamış. Neyse, olur bir ara. Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur. Gel uyuyalım istersen abi. Sen şu an uyuyabilir misin? Alo.
Uyudum.
Ha, uyudun mu? Dur ben de uyuyayım. Ya yaratık var, dur. Hayır ya, şurada creeper var, lütfen patlama, tarlanın yakınında. Öldü. Yatıyorum. Yattım. Heh. Sonunda. Güzel. Dışarıda boss falan varmış. <gasps> Tarlanın içine zombi bosslar düşmüş ya. Allah'ım yarabbim. Tarlayı mahvetmişlerdir kesin. Yok. Lütfen ölün bir an önce. Boss var ya burada. Ölün. Ölüyorlar ya. Ölür onlar birazdan. Lütfen tarlanın içinden çıkın veya ölün. Ölüyor.
İşin saçma tarafı ne biliyor musun? Tarlada suya girebilir ama yanmayı tercih ediyor zombi.
Aa, kendi bilir.
Neyse öldü. Bu arada tarlada büyümüş. Ben tarlayı toplayayım. Hazır büyümüşken. Bende kürek var mı? Benim küreğim yokmuş. Kim bilir ne oldu. Kesin kırılmıştır. Tarlada bayağı olmuş gördüğünüz gibi. Hemen şöyle hepsini toplayıp tekrar ekelim. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Üf, ne yaptın abi ya? Ne yapıyorsun sen, sorabilir miyim?
İyidir sen.
Benim evimde ne işin var?
Şey arıyorum, obsidyen.
Obsidyen yok bende.
Obsidyen kazabilir misin? Benim elmas kazmam yok.
İyi kazarım. Beklemen lazım ama şu tarlayı hallediyorum. Şey, elmas kazma yap kendin. <laughs> Çok mantıklı bence.
Yok ki.
Elmas mı?
Aha.
Ha, sen ben benim sana verdiğim elmaslarla muhtemelen sen şey yaptın. Tamam, veririm. Alırım yani, kazarım. Bak sırf senin için kazıyorum ya. Ama ilk önce şu tarlanın içinden çıkmamı beklemen lazım abi. Bir de sen oraya niye bloklar koydun ya, şeyin oraya, tarlanın oraya?
Nereye?
Tarlanın buraya bloklar koydun ya.
Sinirini bozmak için.
Neyimi bozmak için?
Sinirini.
Tamam o zaman. Ee, sana obsidyen toplamıyorum.
Ya lütfen ya. Ne olacak?
Şaka şaka topluyorum. <laughs> Dur toplarım. Yeter ki sen iste canım. Burada bayağı vardı. sekiz tane lazım.
Veya boş ver, toplama ya, istemedim şimdi.
Tam topluyorum, bir şey olmaz. Bak topluyorum. Alanına geldim bile. Burada obsidyen yapmıştım ben, kazıyorum. Sen hiç canını sıkma. Kazıyorum şimdi. Obsidyen chest de bayağı şekil çünkü ben o yüzden seviyorum yani. Seni bu arada şey yapmamız lazım. Elmas set yapmamız lazım. Sen şu an hangi setsin? Elmas set değil misin sen şu an?
Yani, yo ben set bile, üstünde set bile yok benim.
Allah'ım yarabbim, sana <laughs> verdiğim o kadar elmasları ne yaptın? Gidip chest mi yaptın hepsiyle ya? Gidip set yapaydın ya.
Sen çok karıştırma oraları canım benim.
İyi tamam, karıştırmıyorum hadi. Tamam, sana set yapıp vereceğim o zaman. Zorla giy diyeceğim, yoksa Ender Dragon'u da ölürüz bak. Ender Dragon'un portalını açalı kaç bölüm oldu, hala sen şey yapıyorsun ya.
Sen de geçen sefer de zaten Ender Dragon'un canını full ben azalttım. Son vuruşu sen yaptın.
Ee.
Dokundu bana, üzüldüm.
Tamam. Özür dilerim. Neredesin sen? Benim evin oraya gel, sana obsidyen vereyim.
Adamda.
Ha tamam.
Adamdayım.
Adada geliyorum o zaman, dur. Al şu obsidyenleri. Aldım bile. <laughs>
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim diyorum ya. <laughs> Rica ederim. Aa, şimdi bak ben şey yapayım. Şu şeyleri pişireyim. Altınımız pişmiş bizim. Bakırımız pişmiş. Her şeyimiz de pişmiş yani.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Şu lav farmı bir tık yavaş mı yapıyormuş ya? Onu fark ettim. Çok yavaş.
O çok yavaş ya, biliyor musun?
Bayağı yavaşmış. Sonsuz lav kaynağı yapamıyoruz zaten. O yüzden daha da ayrı bir sıkıntı. Öf, alıp
Ya öyle bir glitch mi ne varmış ya? Tam olarak bilmiyorum ama galiba yapılıyor mu ne?
Bilmiyorum valla. Yapılıyorsa da bilmiyorum valla. Yani sonsuz lav kaynağı yapılmıyor diye biliyorum ben.
Yani yapıl ben de yapılmıyor diye biliyorum ama bir tane video görmüştüm, yapıyordu adam.
Bilmiyorum, glitchle falan yapıyor olabilir. Hiçbir fikrim yok. Şuradan pişirelim şunları. Pişiyor, tamam. Kovalarımızı da alalım. Bunları da şuraya koyalım. Buraya değil pardon, şuraya. Okey, burada yemeklerimiz de pişsin bir yandan. Çünkü yemeğe ihtiyacımız var artık. Ya aslında yok da. <laughs> Bayağı yemeğim var da. Ee, güzelce bir ekmek de yapayım. Hatta ben şey mi yapsam ya? Bende altın var mı bakayım? Altın şey mi yapsam? Altın avuç mu yapsam diye düşündüm de. Altın varsa. Varmış bayağı altın ya. Altın avuç yapacağım bayağı bir.
Bende bir tane şey var, kemik üretiyor. Kemik bloğu üretiyor.
Böyle mi yapılıyor? Ee, ne, ne bulduğunu bilmiyorum da bir dakika, şu an altın avuç nasıl yapılır? Aa, altın parçası gerekiyormuş bu, çok kolay. Dur. Oh maşallah. Buradan bayağı bir şey çıkar. Altın avuç. Oh yeah. Altın yenir mi bilmiyorum ama olsun. Gerçi altın yeniyor diye biliyorum ben ya. Şey böyle kaplama. Böyle hani şey. Neydi böyle yenilebilir altın falan var. Ben öyle biliyorum. Değil mi abi? Öyle bir şey vardı galiba.
Hı hı.
Böyle bir şeyler vardı. Oh maşallah, artık yemek problemi çekmeyeceğim için çok mutluyum. Bayağı yemeğim var çünkü şu an. Şu gereksizleri de atalım bu arada şuralara. elli beş tane altın avucum var yani, artık yeterlidir bana. Şu tohumları da atalım. Tamam. Ee, şimdicik. Sana elmas bulmaya gidiyorum. Hatta birlikte bulalım istiyorsan.
Tamam.
Birlikte elmas bulmaya gidelim. Ee, ama şey, şu parti olayını çözelim artık ya. Birbirimizi göremiyoruz çünkü. Acaba taba bassam...
Tamam.
Aa, taba basınca seni görebiliyormuşum.
Aa.
Evet. Taba basınca seni görebiliyorum. O zaman şöyle yapalım. Ee, bak şimdi. <clears throat> Sen de beni görebiliyorsundur.
Sen bir yere git ama çok uzağa gitme.
Aynen bak, çok uzağa gitmeyelim. Ee, birlikte birlikte maden arayalım.
Bir madene git.
Dur. Full alacağım şunu. Güzel bir madene ineceğiz.
Madende birbirimizi bulsak yeter sadece. Sıkıntı yok.
Yani şu bayağı büyük bir yere gittim. Geldim ben bir yere. Sen gelebilirsen gel. Orada altın varmış, alalım. Gerçi altını niye kazıyorsam ben, gerek yok zaten, şeyden çıkıyor makineden. Hem de bol bol çıkıyor.
Ama nereye gittim bilmiyorum işte.
Efendim?
Konum söylesene.
Konum mu?
Aynen.
Dur. Çok garip bir yerdeyim. Blok. Bir dakika. Eksi beş yüz dur. Ee, yazıyorum chat'e.
Eksi beş yüz.
iki yüz kırk yedi. Bu. Hepsi eksi ama.
Eksi beş yüz. Eksi iki yüz.
kırk yedi. Öyle işte bak. Geldin mi?
Dur.
dört yüz yirmi altıya gittin sen. Dur bekle, ben seni bulurum belki ya. Bekle bekle dur. Görünüyorsundur çünkü sen tava basınca. Göremedim. Ay burada cadı var ya, öldürüyor beni.
Hmm.
Öldü. Sen yakınlarda bir yerlerdesin de tam bir göremiyorum seni hala. Neredesin sen ya?
Dur, ben yavaş yavaş sana doğru gelmeye çalışıyorum.
Zehirledi cadı. Nasıl bir zehirmiş bu? Of, on saniyesi var daha. Yarım kalpte bırakıyor bildiğim kadarıyla da neyse ki. Hayır. Bu ne ya? üç saniyesi kaldı. iki bir. Yarım kalpte. Oh, yarım kalpte bırakıyordu doğru. Allah'tan sıkıntı yaratmadı da. Sen benim buraya gelemezsin ya. Bir tık uzak gibi. Hı.
Okey. Ben elmas arıyorum. Sen de şey yap.
Ha, eksi beş yüz on altı şey en sağdaki ne?
Aha. Elmas buldum. Dur. Eksi beş yüz be bekle. Eksi üç yüz yirmi bir. Şu anda öyle bir yerdeyim. Eksi beş yüz beşe eksi iki yüz, yani üç yüz yirmi bir. Öyle bir yerdeyim şu an.
Ben senden çok uzaklaşmışım.
Benim küreğim yok ya. Kürek yapıp geleydim keşke. Şu şeyleri kırardım. Sen yakında bir yerdesin şu an muhtemelen. Ben seni hala göremiyorum.
Derinliğin kaç senin?
Derinlik mi? Eksi yirmi dörtlerde falanım.
Hmm. Tam aşağı doğru kazıyorum ben.
Kaz. Burada zombi boss var. Ben onu kesiyorum da kestim. Aha, içinden ses çıktı.
Eksi yirmi beşlerde misin?
<clears throat> Dur bekle. Ee, ya bu ne ya? Öl- öldürüyorlar, bakamıyorum ki. Burada bir sürü mob var. Aynen, eksi yirmi birlerde falan işte. Eksi yirmilerde bir şeyim. Kocaman bir yarığın içindeyim şu an. Ay ölüyorum ya. Burada bir sürü mob var. Niye bu kadar fazla mob var burada? Ölüyorum. Şu an ben o yerden kaçıyorum bu arada, sen konum verdiğim yerden. Çünkü şu, aha elmas var ama bir dakika.
Efe iki dakika T P atsam mı sana?
Dur. Niye atacaksın ki ya? Haritadan bulursun. Dur.
Bulunmuyor işte.
Bulursun bulursun. Dur bekle. Tamam, ben senin olduğun yere geleceğim o zaman, bekle. Dur dur. Elmas buldum da. Ee, bekle. Şurada da elmas vardı. Onu alabilir miyim bilmiyorum. Çünkü şu an çok zorlu bir durumdayım da. Bekle bekle. Ben senin yanına geleceğim birazdan da. Şurada elmas gördüm de onu alıp geleceğim. Seni bulacağım ben. Hiç canını sıkma. T P diye bir şey mi varmış? O ne ya? Allah Allah. <laughs> Elmas alalım. Tamam. Ee, dur seni bulacağım ben. Şimdi sen görü sen yüzeyde misin şu an? Yerin altında mısın?
Bak şimdi benim partim açıkmış. Sen bana parti invite atmaya çalışsana.
Nasıl atılıyor bilmiyorum ki.
Ya işte yaz ismimi yazıyordun ya bir yere.
Dur. Exponet yazıyorum, dur. Yanlış yazdık. Exponet yazdım. Yazdım. Bastım. Hiçbir şey olmadı.
Of. Dur ya, şu K modu kapatsak nasıl olur acaba? Buradan seni görebilir miyim? Göremiyorum ki. Sen şu olabilir misin? Şurada bir şey gördüm de şurada bir teleport. Ay yanlış yere attım, dur. Şunu full'e alacağız. Ne oluyor ya? Tamam, bir konum söylesene, dur.
Tamam, benim konumum eksi beş yüz otuza eksi yirmi dört iki yüz doksan sekiz.
Bekle. Eksi eksi beş yüz otuza eksi beş yüz otuz kaç demiştin?
Bak sen bana yüksekliği söyleme, tamam mı?
Dur dur, ben seni bulacağım. Eksi iki yüzlerde misin? Sonuncu şey hani eksi beş yüz kırk eksi iki yüz ikilerde misin?
Hayır. İşte sen bana yüksekliği söylemeden söyle, bulacağım ben seni.
Ya ben seni bulurum ya, boşver. Bulacağım ben seni. Sen bana konum söyle yeter.
iki yüz doksan sekiz bak.
iki yüz doksan sekiz. Eksi mi? Ha, normal iki yüz doksan sekiz, dur. Dur. Normal iki yüz doksan sekizse sen bayağı uzaktaymışsın o zaman. O oralar daha bende açık değil. Sen nasıl bir yere gitmişsin?
Söyle bana, ben geleyim.
Bak dur. Ee, bir yere gideyim de şöyle bak. Bekle. Ee, şurada bir kendime güvenlik odası yapayım da. Kendimi bir odaya kapatacağım da. Söyleyeceğim sana, dur. Sen çok uzaklardasın. Bak şu an ben neredeyim biliyor musun? Eksi dört yüz seksen bire eksi iki yüz elli üç.
Eksi dört yüz seksen bire
seksen bire eksi iki yüz elli üç. Ama yüksekliği söylemedim. Gelebilecek mi?
gelirim.
Hah, geldin mi? Yakınlardasın sen galiba.
Geliyorum. Az kaldı sana.
Ben şu an kendimi bir güvenlik odasına kapattım da o yüzden. Dur, seni görebilirsem yanına geleceğim. Teleportta da. Seni hala göremiyorum ya.
Geliyorum, az kaldı.
Hala göremiyorum seni. Sen teleport attın. Ha gördüm, dur dur gördüm seni. Geliyorum yanına.
Ha, ben seni gördüm.
Teleportlandım bak yanına. Ay bu ne? Nereye girdim, dur. Hah girdim geldim, dur. Sen kaçıncı katmandasın ya? Ben kaçıncı katmandayım? Ne oluyor şu anda? Ben niye yanına gelemiyorum senin? Ha geldim.
Hmm, Ben yedinci katmandayım.
Teleport attım. Yüzeyde misin sen?
Ye- ya yedinci katmandayım işte.
Ha. Dur.
yedi dur. Bulacağım seni, dur. Bak geldim yanına, arkandayım. <laughs> Geldim. Selam. Lan bulduk birbirimizi sonunda yani artık. Gel. Şu bossları...
Benim ışığım yok. Işığın var mı senin?
Neyin?
Işığın.
Işığım yok. Boş ver zaten ka- çok karanlık değil.
Ya karanlık geliyor bana. Bir de açım ben.
Ha. <laughs> Açım ben. Yemek veririm sana. Öldün sen galiba.
Evet.
Gel tekrar. Ne oluyor be? Veya ayrı ayrı mı yapsak ya? Böyle birlikte yapmaya çalışınca zor oluyor. Ya bu ne? Kafama iskelet düştü. Aa düştüm, bekle. Geleceğim. Ee, neredeydin sen? Evet. Evet, sen şurada bir yerdeydin sanki. <laughs> Burada mıydın sen ya? Burada balıklar var diye görünüyor.
Sen yok oldun map'te.
Evet. Sen de yoksun.
Neden?
Ne bileyim ben. Yok oldun, dur. Bulacağım, bekle dur. Sen buralarda bir yerlerdeydin sanki. Biz neredeydik ya? Vallahi kafam karıştı ha. O kadar karışık ki şu an map. Şu an seni göremiyorum. Sen bütün yaratıklar buradaymış. Bakayım, senin de burada yerdesin o zaman. Biz neredeydik? Eksi beş yüzlü bir şeylerdeydik sanki. Biz son ölüm nokta.
Son ölüm noktana gitsene.
Aa mantıklı, dur. Dur. Işınlandım. Geldim. Neredesin sen? Heh, gördüm seni, dur yanına geleceğim. Geldim. Neredesin sen? Ha, oradasın bak, yanındayım, arkandayım. Arkandayım, gel ya, sana yemek vereyim istiyorsan. Gel sana yemek vereceğim, gel.
Yok.
İstemiyor musun? Tamam. Az önce lapis gördüm, elmas sandım var ya. Arayalım. Burası boş galiba. Çok güzel. Çok, çok, çok güzel.
Evet, hiçbir şey yok.
Niye senin gittiğin yer hep boş oluyor? <laughs> Evet, çok güzel, hiçbir şeyimiz yok. Aslında bende on üç tane elmas var var ya, onlardan sana set yapabilirim belki.
Yapsana set bana.
Aa elmas buldum, dur. Şu elması alayım, yapacağım. Birazcık daha arayalım elmas. Evet, on yedi tane elmasım var. Onun, onlardan sana set yapacağım. Birazcık daha bulmaya çalışacağım bir de. Varsa daha, aha bir tane daha elmas buldum. Sen yokken nedense ben çok fazla elmas buluyorum. Şu etrafa bakınalım. Burada elmas var mı bilmiyorum. Etrafa bakalım.
Elmas bak, elmas. Yok galiba ya elmas falan. Tamam, ben sana set yapacağım, dur. Eve gideyim ama ilk önce. Geldim, sana güzel bir set dizelim. Ee, senin hiçbir elmas set parçan yoktu, yoktu değil mi? Abi.
Aa, bende on dokuz tane elmas var, gel vereyim sana.
Tamam, ver bana, ben sana set yapayım. Benim evimin önüne gel.
Gelmen lazım be.
Benim önüm, benim evimin önüne gel ya, bir şey olmaz. Gelirsin.
Benim işim var burada.
Dur tamam, o zaman geliyorum. Biz şurada bir yerdeydik sanırım. Evet. Dur, son ölümüm nerede benim ya? Son ölümüm. Son ölümüm yok. Evet, neyse, buraya bir teleport işareti ışınlandım. Neredeyim ben? Ay. Ay. Dur. Sana bak, bulabilir miyim seni? Seni hala göremiyorum. Biz, biz yine kaybolduk ha. Ben seni hala bulamıyorum. Dur.
Ya ben şeydeyim, evdeyim.
Evde misin? Allah'ım yarabbim, bir şey söylemiyor. Dur, ben kendi evime geldim. Sen adada mısın?
Aynen.
Dur bekle, geliyorum adana. Bekle bir saniye, geliyorum. Geldim. Versene bana elmasları, sana elmas set yapacağım.
Al burada yap.
Teşekkür ederim. Tamam, görüşürüz. Şaka şaka. <laughs> Yapıyorum. otuz yedi tane elmas, bayağı elmasımız varmış. Yapıyorum hemen sana bir set. Kılıç falan lazım mıdır?
Kılıç değil, kazma yapabilirsin.
Tamam yaparım. Al, attım. Attım. Hayır, yeni setin hayırlı uğurlu olsun. Bir de kazma yapalım sana güzelinden. Tamam, başka bir şey lazım mı efendim?
Değil.
Tamam. Güzel. Şu elmaslarla başka ne yapılıyordu ya bakalım. Yani yapılıyor bir şeyler. Şey mi yapsak ya? Bunun şey şeyinden mi yapsak? Hani şu var ya, şeker kamışıyla birleştirip şu hani Ender için şey yaptık ya, onun gibi mi yapsak aynı elması da? İşe yarar belki de.
Bilmem.
Neyse boş ver ya şimdilik. Sonra yaparız. Elmas elimizde kaldı. Güzel bir şey. Ben de şunları şey yapayım ya. Ee, eşyalarımı falan onaracağım kalan elmaslarla. Zaten bayağı hasar yemiş bayağı bir şeylerim. Neye bakıyorsun?
Hiç öyle canım sıkılınca gelip senin eşyalarına bakıyorum.
Çalma ama, tamam mı lütfen bir şeyler. Çünkü hepsi lazım.
Tamam.
Üf maşallah bayağı yemeğim var şu an. Şöyle güzel şu eşyaları da bir tamir edelim. Şu kazmayı bir fullesek tamam. Şu seti de bir fullesek çok iyi olacak. Kırılmak üzere çünkü. Bayağı hasar yemiş.
Şöyle şunu da onaralım. Tam yetti ha. Bayağı bütün setim artık full onardım. Kazmamı da onardım misler gibi. Şu gereksiz eşyaları atalım şöyle. Tamam. Ne yapıyorsun ya? Niye sen... Ya bak lütfen yerin altına şey yapma. Orada zombi falan spamlanır sonra.
Tamam.
<laughs> Yapma lütfen. Neyse. Ee, seni elmas set yaptık. Bu bölümü burada bitirsek mi? Bu çok uzun olmasın bu bölüm bence.
Tamam.
Yani hedefimizin çoğunluğuna ulaştık. Neyse arkadaşlar bu bölümde... Aa, lavımız olmuş bu arada burada bayağı. Bir tane lav olmuş. Güzel. Diğerleri de olacak yakında inşallah. Neyse. Ufaktan o zaman ben videoyu bitiriyorum. Var mı söylemek istediğim bir şey abi?
Yok.
Tamam bak şuradaki chest'i evin içine taşımayı unutuyorum ya ben. Neyse bu chest'i bir ara evin içine taşarız. Ee, o zaman ufaktan videoyu bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, evin, Efe'nin evini patlatacağım.
Hayır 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 hayır.